Merhaba arkadaşlar, ben BlazeCraft kanalından Emirhan. Bugün sizlerle birlikteyim. Arkadaşlar bugün sizlere bazı arkadaşlarımız diyorlar ee, nasıl e, videoya küçük resim konulur, nasıl yapılır, nasıl edilir vesairesinden. Ben size bugün bunu göstereceğim. Evet, yapmamız gereken arkadaşlar ilk olarak içerik oluşturucu stüdyosundan, evet, e, buradan bir şeye girmek. E, video yöneticisi, video verilir. Tamam, şöyle şöyle. Sağ olun bu arada, bakın. üç yüz görüntüleme olmuşuz. Sağ olun. Evet. Şimdi ben arkadaşlar sizlerin gözünüzün önünde bir video yükleyeceğim. Ee, Bandicam videolarım olacak benim burada. Evet, sanırım bu. Çabucak yüklenir arkadaşlar bu. Ee, çok kısa bir video. Ee, hatta videonun başlığı da deneme olsun. Evet, açıklaması yazalım öyle. Evet, yayınlaya basalım. Şimdi bu video tamamlanacak arkadaşlar. Ben video tamamlandığında videoyu açarım. Arkadaşlar tekrardan karşınızdayım. Videomuz şu anda yüklendi. Ee, ben sizlere videoyu göstereyim. Deneme. Görüyorsunuz, deneme yazıyor. altı saniyelik bir video bu. Ee, ben size sakın sıkılmayın diye öyle yaptım. Ee, buna bastıktan sonra düzenleye tıklıyoruz. Özel küçük resim. Bakın. Özel küçük resim. Buradan e, resmimizi seçiyoruz. Mesela ben şurada indirdiğim bir resim vardı. YouTube yazıyor hatta. Bu resmi seçeyim. Değişiklikleri kaydet diyelim. Oldu mu? Dayı. Dayı. Tamam. Evet. Buradan kanalıma gidelim arkadaşlar. Evet. Bakın. Ee, bir dakika. Olmamış bu. Şuradan. Bakın. Görmüş olduğunuz gibi e, özel bir küçük resmi var ve gerçekten çok hoş. E, bunu Alperen yüklemişti. Bunları zaten biliyorsunuz. Benim yüklediğim otuz bir adet video var. Bir tane Alperen yükledi. Bununla birlikte de otuz üç oluyor. Evet arkadaşlar, ben bu videoyu sileceğim. Tabii ki de yani silmem gerekir. Şöyle şuradan düzenleden şu videoyu silelim. Neredeymiş, neredeymiş? Şuna tıklayalım. Ses açıklamaları, altyazılar, tanıtım yapın. Nerede ya? Neyse. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.